Konya'ya özgü lezzetler Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından Kalehan Ecdat Bahçesi'nde tanıtıldı. Coğrafi işaretler tescil başvurusu yapılan 51 yemeğin tanıtım programına Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy da katıldı. Burada konuşan Bakan Nuri Ersoy, Konya Büyükşehir Belediyesi ile birlikte Konya'daki turizm potansiyelini öne çıkarmaya çalıştıklarını belirtti.
Konya Belediye'mizle birlikte Konya'daki turizm potansiyelinin öne çıkarılması ve Konya'nın ticaretten, sanayiden ve tarımdan aldığı ettiği gelirin çok daha fazlasını turizmden elde edebilecek şekilde Konya'yı hazır hale getirmek istiyoruz. Çünkü ihtiyaç duyulan potansiyel fazlasıyla var. Sadece onu biraz daha parlatıp gerekli altyapıyı oluşturup Konya'yı artık sadece bir ticaret şehri değil, tarım şehri değil, aynı zamanda bir turizm şehri olarak da anılmasını istiyoruz.
Konya'nın gastronomisinin de çok ileri seviyede olduğunu kaydeden Bakan Ersoy, başvurusu yapılan tüm yemeklerin tescilleneceğine inandıklarını dile getirdi.
Gastronomisi çok çok ileri seviyede. Konya'ya has çok büyük lezzetler var. Tabii turizm şehri olmak, gastronomi şehri olmak coğrafi işaretler alarak olmuyor sadece. Bunların yerinde test edilip tat edilebileceği keyifli ortamların, keyifli yerlerin hazırlanması gerekiyor. Bu bağlamda sokak sağlıklaştırma çalışmaları olsun, yeni caddeler olsun. Konya Büyükşehir Belediye'miz çok ciddi hazırlıklar yapıyor, çalışmalar yapıyor. Onları çok kısa bir sürede inşallah hayata geçireceğiz. Gerçekten Konya'yı sadece turizmin bir tamamlayıcısı olan gastronomisiyle de birlikte tescilli bir şehir haline getirip Türkiye'nin yeni turizm yüzlerinden biri haline getireceğiz diye düşünüyorum.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay da bizim buralarda yemek bir medeniyettir diyerek yola çıktıklarını belirtti. Konya Büyükşehir Belediyesi'nin başvurusuyla daha önce bamya çorbasının tescili alınmıştı. Bu yıl yapılan başvurular kapsamında 9 yemeğin daha başvurusu kabul edildi.